Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere istişarenin olmazsa olmaz altı kuralından bahsedeceğim. İlk kuralımız, istişare kesinlikle ve kesinlikle herkese yapılmaz. İstişare yapmadan önce istişare yapacağınız kişiyi araştırmanız gerekiyor. Bu kişinin istişare edeceğim konuyla herhangi bir daha öncesinde bir tanışıklığı, bir geçmişi, bir tecrübesi var mı? Mesela bir üniversite öğrencisisiniz, bir sektör seçimi yapacaksınız, bir bölüm seçimi yapacaksınız. Herhangi bir e, karar alacaksınız veyahut da bir e, Y K S öğrencisisiniz, bölüm tercihi yapacaksınız. Mesela oturduğunuz evdeyken babanız da sizin ne olsun, e, bir memur olsun, sosyal bilimci olsun ve siz de mühendislik okumayı düşünüyorsunuz. Bilgisayar mühendisliği mi, elektronik mühendisliği mi, arası, ikisi arasında kaldınız. Tutup babanızla bunun istişaresini yapmayın. Babanızın e, hayat tecrübesi olabilir, yıllarca bir sürü arkadaş edinmiş olabilir. Ancak mutlaka bu alanla ilgili geçmişi olan insanlarla istişare yapmadan e, işte bu, bu tür üçüncül kaynaklara yönelmeyin arkadaşlar. Her zaman ya bir şehirden bir şehre mi taşınacaksın? Ankara'dan Antalya'ya taşınacaksın. Ankara'da ya da Antalya'da yaşamayan birine bunu sorma. Hayatı boyunca İzmir'den çıkmamış bir adama Antalya'yı sorma. Ha sen istişare edeceğin kişileri tamamlamışsındır. Ayrıyeten veri toplarsın başkalarından. İstişare edersin gene ama o zaman zaten elinde bir böyle senin bir elek olur. O yanlış e, yorumları tartabilirsin. Ancak mutlaka istişarede geçmişi olmayan kişiye sormayın. Yani herkesin hayatında böyle entelektüel bilgi sahibi, böyle görmüş geçirmiş insanlar vardır. Ama onların görmüş geçirmiş olmaları sizin her konuda desteğiniz, size her konuda destek sağlayacakları anlamına gelmiyor. Yani çok bilgi görgülü bir büyüğünüze tutup doktor değilse hangi ilacı kullanacağınızı sormuyorsanız istişarede de bunu sormayın. Sizin zihniniz çöp değil. Ve istişare bu birinci başlığın altında istişare edeceğiniz kişiyi mutlaka araştırın. Yani siz üniversitedesiniz, yurdunuza birisi konuşma yapmaya geliyor. Kampüse, işte üniversiteye konuşma yapmaya birisi gelecek. Ben her zaman bunu yapıyorum. İşte kim gelecek? Falanca şirketin C E O'su gelecek. Bakıyorum bu adamın ihtisası ne? Bu adamın işte C V'si ne? Nerede çalışmış? Nerelerde tecrübeye sahip? Bana ne anlatabilir? Yani istişare edeceğin, edeceğiniz kişi nasıl birisi? Bununla ilgili bilgi edinin. Yani en basitinden bir yerde oturacağım ben, e, yurtta mesela bizim kaldığımız yurda bazen konferansa geliyorlar. Yani gelecek kişiye her zaman bakıyorum. Ya bu gelecek kişi kim? Bana ne anlatabilir? E, ihtisası ne? Çünkü benim zihnim çöplük değil. Bazen bakıyorum çok böyle gereksiz bir kişi gelecekse e, ona göre de önceden hazırlanmış oluyorum. Vereceği bilgileri de ona göre tartıyorum. Dolayısıyla mutlaka istişare etmeden önce istişare edeceğiniz kişiyi araştırın. İkinci madde.
İstişare edeceğiniz kişiye Google'layabileceğiniz soruları sormayın. Bunun için de ne yapmanız lazım? Google'layabileceğiniz temel düzeyde işlenmemiş ham veri dediğimiz e, düzeyde bilgileri sizin internetten elde etmeniz gerekiyor. Yani mesela kimya mühendisliğine birisi gelmek istiyor ve e, kimya mühendisliği öğrencisi olarak benimle istişare edecek. Tutup bana şunu dememeli. Ya siz kimya mühendisliği, Gebze Teknik Üniversitesi'ndeki kimya mühendisliği e, bölümü her sene kaç kişi alıyorsunuz? Bunu sen internetten de öğrenebilirsin. Bunu Google'layabilirsin. Bunu bana sorma. Benim kısıtlı bir vaktim var. Sizin istişare edeceğiniz kişilerin her zaman kısıtlı vakti olacak. Bir seminerdesiniz. Kendi alanınızla ilgili çok kritik bir karar verme aşamasındasınız. Sektör yönelimi yap içerisinde herhangi bir sektöre yönel- yöneleceksiniz. Ve bir konferansa gittiniz sadece bir kişiyle görüşmek için. O kişi de molada elinde çayıyla kahvesiyle beş dakika dinlenmeye çıkmış. Tam o anda onun yanına gittiniz. Tutup ona Google'layabileceğiniz bir şey sormamanız gerekiyor. Temel düzeyde araştırmanızı kendiniz yapmanız gerekiyor. Ee, internetten elde edebileceğiniz kadar veriyi elde edin. Burada hemen bir alt, e, buradan sonraki üçüncü madde, normalde bu madde yoktu. ChatGPT'den önce yoktu benim için. ChatGPT kullanmaya başladıktan sonra bu maddeyi de ekledim. Ve şunu yapıyorum. Temel düzeyde Google'layabileceğim verileri elde ettim. Sonrasında bunları ChatGPT'ye soruyorum. Aklımdaki en böyle basit saçma gelebilecek soruları ve temel düzeydeki soruları ChatGPT'ye soruyorum. Ve bu soruları ChatGPT'de ChatGPT ile tartışıyorum. Ee, farkındaysanız hala bak istişare konuşuyoruz ama hala istişare edeceğimiz kişiyle konuşma aşamasına gelmedik. Neden? Çünkü istişarenin sırrı burada. İstişare edeceğiniz kişi öyle bir kişi olmalı ki o alanda altın bir kişi. Sizin ondan çok böyle tecrübeye dayalı kritik bir bilgi, kitapta yaz, kitapta yazmayan, kitaplarda bulamayacağınız bilgiyi alacağınız kişi olmalı. Ve o kişiyle de çok az bir vaktiniz her zaman olacak. O vakti olabildiğince en uygun şekilde değerlendirmek için her zaman hazırlıklı gitmemiz, gitmeniz gerekiyor, gitmemiz gerekiyor. Dolayısıyla ne yapıyoruz? ChatGPT'de temel düzeyde yaptığımız araştırmaları e, elde ediyoruz. Sonrasında e, temel düzeyde yaptığımız araştırmaları istişare ediyoruz, analiz ediyoruz ChatGPT ile. Sonrasında diğer maddeye geçiyoruz. E, dördüncü maddeye geçiyoruz. bir, iki, üç, dördüncü madde. Dördüncü maddede de e, istişare edeceğin kişiyle beş dakikalık vaktin olduğunu varsay. Hatta çoğu zaman bu kadar bile olmuyor.
Burada şuna yöneleceksin. Elde ettiğin bütün bu bilgilerle, ChatGPT ile yaptığın tartışmalarla, e, sağ, sahadaki analizlerle şunu yapacaksın. Konuyu dallandırıp budaklandırmadan, karşıdakini sıkmadan, çok fazla kişiselleştirmeden konuyu doğrudan ana meseleye odaklanarak karşıdaki ile bu konuyu istişare edeceksin. Diyeceksin ki efendim ben şöyle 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 bir karar alma aşamasındayım ve e, şu şekilde de bir kanaate sahibim. Şöyle bir araştırma yaptım ama şurada hala aklımda soru işaretleri var. Bu konuyla ilgili sizin düşünceleriniz nedir? Bu tabii ki sizin danışacağınız konuya göre bu sorular değişebilir. Ve burada bundan sonraki adımda yapacağımız şey şu. Siz düşüncelerinizi dile getirdiniz, istişare edeceğiniz kişiden dönüşü aldınız. İşte son adımımız burada devreye giriyor. Karşıdan aldığınız her türlü dönüşü kategorize ederek alacaksınız. Yani e, bilgisayarlarda nasıl böyle dosyaları belli kategorizasyonu vardır yukarıda. Aynı onun gibi siz o bilgiyi zihninizde belirli bir lokasyona kodlayacaksınız. Nasıl? Mesela gittiniz bir sektör değiştirmeyi düşünüyorsunuz. O sektörle ilgili e, sektördeki profesyonel birisi, işte on yıllık tecrübesi olan bir kişiyle görüştünüz. Kişi, o kişi size dedi ki bu sektöre girme. Siz bu cümleyi direkt bu sektöre girmemeliyim diye almayacaksınız. Bu, bu cümleyi şöyle alacaksınız. Sektörde falanca falanca yıl tecrübesi olmuş, şuralarda eğitim görmüş, işte şöyle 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 olan bir kişi bana dedi ki bu sektöre girme. Sonrasında aynı konuyla ilgili birkaç kişiyle daha istişare ediyorsunuz. Ha şunu da söyleyelim. Olabildiğince çok kişiyle istişare etmeye çalışın. Tabii bu şartları sağlayan. Sonra başka biriyle görüştünüz. Bu kişi de üniversitede profesör. Tamamen akademi görmüş bir kişi, kişi ama sektörde tecrübesi yok. Ama bu sektörde bilim üretiyor. Onunla görüştünüz. O da dedi ki bu sektöre girme. Bunu da alırken sadece sektörde girmemeliyim gibi değil, şunu diyerek alacaksınız. Falanca üniversitede yirmi yıllık araştırma geliştirme tecrübesi olan ve sadece akademide çalışmış, sektör görmemiş bu hoca bana dedi ki sektöre girme. Sonrasında gittiniz bu alanla ilgili eğitim gören, üniversitede lisans düzeyinde çalışma yapan birisini gördünüz ve ona danıştınız ki ya sen bu alanda staj yapmışsın, ne düşünüyorsun? O da sana konuştu, dedi ki en sonunda sakın bu sektöre girme. Siz gene cümleyi alırken ne diye alacaksınız? Bu alanda şöyle şöyle tecrübesi olan lisans düzeyindeki sadece bu alanda staj yapmış bu bir öğrenci bana dedi ki bu sektöre girme. Ondan sonra bütün böyle kategorizeli bir şekilde elde ettiğiniz verileri, bütün bu bilgileri, tecrübeleri masaya yatıracaksınız ve nihayetinde kararı siz vereceksiniz. Mutlaka ani karar vermeyin. Yani bilgileri aldınız hemen ben şöyle yapacağım gibi değil de o bilgilerin zihninizde demlenmesini, birbirleriyle o fikirlerin zihninizde çar- tartışmasına müsaade edin.
Ve bunun neticesinde de e, nihai kararı siz verin. E, istişarenin bu önemli adımlarını size aktarmak istedim. Biraz karmaşık gelebilir. Hatta şunu da diye olabilirsiniz. Ya bu istişare değil, bildiğin araştırma süreci. Evet. Yani istişare şu demek değil. Ben hayatımın uzun yıllar bir kısmında böyle yapıyordum. İşte telefon mu alacağım, bir yere mi gideceğim? Hangi telefonu alayım? Teknolojiden anlayan arkadaşım şunu al diyordu, alıyordum. İşte bir şehirden bir şehre mi taşınacağım? Gidilir mi gidilmez mi? Oradan birisiyle konuşup işte ya iyi gelin gelin diyorlarsa şey yapıyordum. Ee, sonrasında ama kademeli bir şekilde istişare etmeye başladım ve yaptığım her alacağım her karardan önce istişare etmeye başladım ve istişareleri de bu şekilde yapmaya başladım. Çünkü hep bunlar, bu kuralları ben deneye, deneye yanıla çıkardım. Mesela bir gün bir istişare edecek durumum oldu. Çok önemli bir konuda istişare edeceğim. Başladım ben anlatmaya kendi hayatımdan. İşte hocam ben şöyleyim, şöyle şöyle yaptım falan filan. Hatta hiç unutmam, bir gün bir konuda istişare edeceğim. Ve böyle meşhur da bir akademisyendi. Dedi ki bak e, oğlum dedi. E, gereksiz detaylarla ilgilenme. Bana sadece konuyu, bana doğrudan sorunu sor. Bana başka detaylarla konuyu dağıtma. Bana bir çok fazla bağlam oluşturma. Bana sorunu sor. Adam yani kısa ve öz bir şekilde beni meşgul etme dedi yani. Ondan sonra Google'layamayacağım bilgiler mesela. Ben bir şey soruyorum. Ya diyor, diyor ki karşıdaki bana istişare edeceğim iş. Bunu diyor bölümün sitesinde bulabilirsin. Sonra düşünüyorum ki hakikaten ya bölümün sitesinde bulacağım şeyi ben niye o insana soruyorum? O adam bilgisayar mı? O adam Google mu? Ondan sonra istişareyi kimle yapacağım? Ya önceden herkese dağa taşa istişare ederdim. Herkesin de bir fikri var. Yani hele şu zamanda herkesin her konuda bir fikri var. Ve ondan sonra da artık şuna karar verdim. İstişare etmeyeceğim. Çünkü hele bunu nerede fark ettim biliyor musunuz? Böyle sadece benim çevremde, sadece benim bildiğim alanlarda söz konusu açıldığı zaman işte bayramlarda şurada burada insanların yorumlarına bakınca dedim ki ya bu adam saçmalıyor şu an. Hani şu an, bu adam ne bilim biliyor ne kimya biliyor. Oturmuş benim alanımla ilgili saçmalıyor ve bir gün başka birisi onun yanına gitse bir şey sorsa o saçmalamaya devam edecek. Sonrasında dedim ki istişare edeceğin konu çok, istişare edeceğin kişi çok önemli. Bunu fark ettim. Ondan sonra bu ChatGPT konusundaki aydınlanma da ChatGPT'yi kullanma, kullan, kullanmaya başladıktan sonra gerçekleşti. Ya bazen şunu, hatta şöyle bir şeyler de oldu arkadaşlar. Mesela bir konuda istişare edeceğim birisiyle. Ben temel düzeyde araştırmamı yapıp ChatGPT ile konuyu tartışmaya başladıktan sonra şunu fark ettim. Ya ben ChatGPT ile çok sağlam bir tartışma yapmışım. İstişare edeceğim kişiye gidiyorum. E, istişare edeceğim kişi şaşırıyor yani. <laughs> Diyor sen nasıl bu kadar hani iyi hazırlandın, hani nasıl biliyorsun bu kadar şeyi. Ben de <laughs> halbuki önceden hazırlanmışım. Hatta bazen şöyle bir şey oldu bir keresinde. İstişare edeceğim kişiye ben fikir vermiş oldum. Yani sorduğum soruyla ona, ona fikir vermiş oldum.
Öyle ilginç bir şey olmuş oldu. E, kategorizeli verileri toplama konusunda da ayrı tecrübelerim oldu. Onu da öyle eklemiştim. Dolayısıyla siz de üniversite tercihinde, yarın üniversiteye geçtiğiniz bölüm tercihi, sektör tercihi, hayattaki herhangi bir tercih, her konudaki tercihde mutlaka istişare e, etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü e, bu dünya e, uzunca yıllardır bu dünyada biz tek yaşamıyoruz. Bu dünyaya bir tek biz gelmedik. Bizden önce de insanlar yaşadı. E, bu gördüğümüz şehirler bizden önceki insanlar tarafından inşa edildi. Kimileri tabii ki biz şu an inşa ediyoruz. Ancak bu dünyaya ilk defa biz gelmedik. E, herkes bir tecrübeye sahip ve hakikaten ben hayatımdaki en önemli bilgileri kitaplardan değil de insanlardan, yaşanmışlıklardan öğrendim. Yani en basitinden şunu da düşünebilirsiniz. Bir kitap okuyorsunuz. Ee, çoğu zaman her insan aslında bir sayfa okumak için üç yüz sayfa okur. Yani her kitap bir cümle anlaşılması için o kitap okunur. Ee, çoğu insan böyle bir kitabı okursunuz. Ben bunu çok yaşadım. Bir kitabı okudum ve bir cümle öğrendim. Aslında o bir, bir kitap o bir cümle içindi. Ve bazı insan o bir cümleyi bir kitapla anlıyor. Bazısına da e, o bir cümleyi duyması yetiyor. Benim hayatımda çoğu zaman öyle oldu. Mesela hayatındaki tecrübeleri acıyla yaşayan e, insanlar insanlarla tanıştım. Adam bir sene bir projede bir hatası yüzünden acı çekmiş. Bana diyor, dedi ki bu hatayı sakın yapma. Ben de kendime kendime dedim ki ya benim bu bilgiyi özümsemem için bir sene acı çekmeme gerek yok. O zaman hemen o tecrübeyi e, alıp kendimi özümsedim ve böylelikle ne olmuş oldu? Ben bir sene acı çekmemiş oldum. Dolayısıyla sözlerimi bu şekilde istişarenin önemiyle, bilgi alışverişinin, tecrübe aktarımının önemiyle bitirmek istiyorum. Hepinize iyi günler diliyorum, başarılar dilerim.